Evet, herkese merhabalar. Bir mutfakta daha karşınızdayız. Bölge olarak Çekmeköy bölgesindeyiz. Cüneyt Bey ile Mihriban Hanım'ın evindeyiz. Beraber burada çok güzel bir ön çalışma yaptık. Daha sonrasında muhteşem beyaz akrilik bir mutfak yaptık. Cüneyt hocamız müzik öğretmenim. Gerçekten öğretmenlerimiz her zaman bizim için başımızın tacı. Bu kelimeler boşuna söylenmemiş. Kendisine çok teşekkür ediyorum başta. Güzel bir çalışma oldu. Baştan Mihriban Hanım'la beraber, eşiyle beraber çok güzel bir konsepti bir araya getirdiler. Tezgah detayları, mutfak arası tezgah ve mutfak dolabın rengiyle alakalı çok güzel bir ön çalışma yaptılar. Burada salonun sırtına bakan bir bölgede mutfak konuşlandırılmış ve kombi dolabı mutfağımızda. Burada bir çözülmesi gereken bir iki noktamız vardı. Şimdi size oradan başlayarak aslında mutfağı anlatmak istiyorum. Biliyorum. Mutfağımızda burada aslında başlıca çözülmesi gereken bir nokta vardı. O nokta da şuydu. Burada ilk yapılan mutfakta şu set dümdüz geliyordu ve burada kombi dolabı vardı. Burası L dönmüyordu. Burada kaybedilen bir alan vardı. Parapet yüksekliğimiz tezgah kullanmaya müsait ama kullanmamışlar. Neden kullanmamışlar? Çünkü kombi dolabının alt tesisatı köşe bölgeye geliyor ve burada olasılıklara karşı müdahale yapılması gerekiyordu. O yüzden burayı ön cepheye açık bırakıp komple burada kombi ve kombi grubunu sabit bırakmışlar. Buradaki L dönen alanı dolapla kullanmamışlardı. Biz de ne yaptık? Tabii ki şöyle çözüm ürettik. Kombi dolabımızı burada çok güzel bir şekilde hapsettik. Tezgahımızın üzerine düşürdük. Evet. Yarın bir gün olasılıklara karşı alt gruba nasıl müdahale edecektik? Evet, burada aslında depolama alanı çok fazla ama neden buraya dönmemişler? Tesisatlarla alakalı. Bakın şimdi. Burada şöyle bir müdahale yaptık. Buradaki alt grup açık olması gerekiyordu. Yani tesisatlara müdahale etmemiz gerekiyordu.
Şu anda yarın bir gün bir sorun olmasına karşı hop buradan bu işte ev eşyalarımızı aldıktan sonra arka tesisat grubunu çok rahat bir şekilde ulaşabiliyoruz. Sadece o gruptaki işte o ölçülerimizdeki hassasiyetimizi koruyup oradaki alt grupta müdahale etme alanı bırakarak burada mutfağı L şeklinde çevirip çok güçlü hem detaylar yakaladık hem de alt grupta depolama alanı oluşturduk. Üst grupta da tabii ki tavana kadar çalıştık. Asma tavan yapıldığı için dolap boylarımız 1 metreye oturdu ve 1 metrede ideal bir ölçüdür bizim için. Akrilik kapak çalışmasında da 1 metreye 45 santim ebatlarında 4 tane burada kapağımız var. Çok güçlü, görseli çok yüksek, uzun hatları koruyor. Tabii ki bu hatlarda ne yapıyor? Hem malzemeyi yukarı çıkartıyor, malzeme kalitesini. Bununla beraber de mutfağın formunu korumuş oluyoruz. Şöyle gösterebilirim. Yani daha buraya gelebilecek çok eşyamız var. Öyle düşünün. Mesela burası da tıka basa dolu. Bakın üstte büyük bir tane işte rapotumuz var. Burada bardaklarımız hop erişebileceğimiz noktalarda. Yine aynı şekilde burada tabii ki her zamanki gibi bakar mısınız şuraya? Yani ölü bir bölge dersin, buzdolabı üstü dersin ama tıka basa bütün her şeyini koyabileceğim bir bölge oluşuyor burada. Bazen işte buzdolabı üstüne dolap istemiyorum, işte yan dikme istemiyorum falan diyor ama kabul etmiyorum tabii ki. Yani böyle mükemmel bir alanı neden boş geçirelim? Biz her zaman ne diyoruz? Mutfağımızın malzemesini ön plana çıkartabilmek için akrilik malzemeyi bazı boyutları var. O boyutları korumak zorundayız ve kulp detaylarını gizlemek zorundayız. Çünkü kulbu üzerine koyduğumuz zaman kendini çok öne atıyor ve bu da malzeme kalitesini düşürüyor. O düz gelen hattı, yani kapağın stilini bozmuş oluyor. Yardımcı ürün olarak burada tabii ki entegre kulp çalışması yaptık. Bu kulp çalışmasını artık çok rahat kullanıyoruz. Şu kaşıklığa bakar mısınız? Yani her şey önünüze geliyor. Geniş çekmece detayını maksimum seviyeye çıkarttık. İstediğimizi alıyoruz. Burada da tıka basa, yani şu dizilimler vesaireler o kadar hoş gözüküyor ki. Bakar mısınız yani? Üst dolap kadar yer alıyor burası. Geniş geniş, kapasiteleri gayet güzel. Hop, kapatıyoruz. Daha sonra burada aslında şu grupta L dönerken burada bir çalışma yapmak istedik. Cüneyt hocamızla beraber bunun beraber Karşılaştırmalarını yaptık. Şöyle bir detayımız vardı. Bu grup tam kapı karşısına gelen bir gruptu. Kapı karşısına gelen bu grupta burada kapağı nasıl güzel formda tutabilirdik? Şimdi bu gruba iki tane kapak düşüyor. Bu grubun hakkı iki kapak. Tek kapak olmayacağı için. Peki bu kapağı ortadan bölseydik burada iki tane küçük kapak oluşacaktı. Ve iki tane küçük kapak burada hiçbir şekilde bir formsuz öyle parça, yani iki tane kapak ölçüye göre yapılmış gibiydi. Ama ne yaptık? Dedik ki hocam şu kapağı geniş tutalım. Yani öyle hissediyorum dedim. Yani bu kapağı geniş tutup buradaki hem alırkenki kapasitemizi, geniş alanımızı daha geniş bulalım. Hem de karşıdan baktığımız zaman 80'e 60'lık kapak boyunu ideal görelim. Ömür boyu bunu göreceksin yani burada. Ve bunu görürken gerçekten estetiği bulman lazım. Biz de burada estetik bir hamle yaptık. Ve yine burada o görüntüyü maksimum hale çıkarttık. Bana geldiklerinde bu taşı bulmuşlardı. Tezgahı bulmuşlardı. Malzemeyi bulmuşlardı. Yani hiçbir şey sürpriz olmadı aslında. Her şeyi koyduk ve koydukça her şey mükemmelleşti. Tezgahla ara fayans uyumu, gri ankastre set uyumu, gri seçimi. Yani burada siyahı da olabilirdi, beyazı da olabilirdi ama birbirini yakalayan kontrast renklerle birlikte ankastre ürünler uyum içerisinde düştü. Bu da tabii ki bizi ne yaptı? Mutfağımızı tamamlarken bize çok yardımcı ürün oldu. Tezgahımız burada Çimstone'un çok iyi bir taşını kullandık. Yine işçiliğimiz bizden tabii ki. Hatasız bir iş çıkarttık burada yine. Tezgah detayları çok önemli. Mutfak bittikten sonra tezgah koyduğunuz zaman tezgahta oluşacak herhangi bir hata, mutfağımızın arasındaki fayansta ulaşacak bir hata bizi ne yapacaktır? Bütün işimizi alt üst edecekti. O yüzden bu parametreleri hep takip ederek bizim kontrolümüz altında mutfağı sıfırlamış bulunuyoruz. Şöyle mutfağın tamamına baktığımız zaman tavanlı sıfır, tam böyle bir ankastre iki duvar arası L dönümüyle birlikte. Bazen projelerde mutfakları yaparken yüksek çalışmak istiyoruz. Tavanları düşürsek de düşürmesek de yüksek gruplar çalışmak istiyoruz. Bunlarla çok karşılaşıyoruz. Depolama alanı ihtiyaçları oluyor ama yukarıya yetişemiyoruz vesaire gibi ev hanımlarının şikayetleri oluyor. Bence şöyle bir şey her mutfakta olmalı. Bence her evde olmalı. Hop.
Yani bu zaten biliyorsunuz Ikea'nın malı. Çok da uygun yani bu 70-80 lira bir şey. Çok basit pratikte kurabilirsiniz. Böyle bir şey her mutfakta olmalı. Böyle kenarda durabilir. İsterseniz üstüne oturabilirsiniz de. Merdiven olarak da kullanırsınız. Evde herhangi bir ihtiyacınızı yaparken de kullanabilirsiniz. O yüzden mutfak boylarını, kapak boylarını daha küçültmektense büyütme taraftarıyız. Hem yukarıki grubu daha iyi kullanalım. Depolama alanlarımız genişlesin. Akabinde hem de mutfak tam formunu bulsun. Estetik kaygılarımızdan da uzaklaşalım. Evet, salon mutfakla sırt sırta demiştim. Salonumuzda yine tebrik ediyorum Cüneyt Bey ve Mihriban Hanım'ı. Çok güzel bir renk bulmuşlar. Çok iyi bir markanın. İnanılmaz bir renk. Yani salon dizaynına da bakalım. Bize yardımcı olacaktır. Mutfak harici işte salon dekor dizaynlarıyla alakalı, renklerle alakalı fikir verecektir. Perde detaylarına bakabilirsiniz. İşte şey üstü aydınlatma. Dediğim gibi hocam aslında evyeyi de almıştı buraya geldiğimizde. Çok güzel kalın saçlı, dayanıklı bir evye. Markası da Alman malı. Grohen evyesi kampanyalı bir üründü. İyi yakaladık onu. İşte bu Covid döneminde biliyorsunuz çok kampanyalara denk geldik. Bu da onlardan birisiydi açıkçası. Çok güzel Grohe'nin bir evyesi takım olarak satıldı batarya ile birlikte. Evet, Çimstone tezgahımıza geldiğimiz zaman Çimstone tezgahımızda tezgahımız Arest. Ya burada şöyle söyleyeceğim. Bunlar gerçekten diğer yardımcı ürünlerle birlikte tezgahımız daha da form kazanıyor. Çimstone tezgahlar artık mutfaklarımızı yani bir şekilde alternatifsiz ürünü diyebilirim. Bir iki tane de alternatif var. Ankastremize geldiğimizde evet, ankastrelerimizde de dediğimiz gibi gri kullandık. Bu gri ürünler tabii bize yabancı gelebilir. Daha çok işte beyaz, siyah. Yani burada beyaz da aslında gri ile beraber yeni yeni böyle serilerde oluşmaya başladı. Ama normalde bildiğimiz işte inox görünümlü ve siyah tamperli camlı setlerdi. Ama biz ne yaptık? Tabii ki burada hocam iyi bir hamle yaptı. Mutfakta böyle yenilikçi kabul ettiğimiz artık bu gri ankastre rengi bir araya getirdi. Ankastre set de zaten o şekilde oluştu. Gri ürün. Biliyorsunuz zaten bu ürünü daha önce de karşılaştık. Hop.
Buradan. Ocağımızda zaten bildiğimiz standart özellikleri var ocağımızın. İşte küçük, büyük. Evet, buradaki ahşap detaya yaklaşmamız için şurada bir 10 santimlik bir mesafeyi sağ tarafa aldık. Yeterli bir mesafe, standart bir ölçü. Ve fırın detayıyla birlikte ankastre seti tamamladık. Çok kullanışlı. Bunlar zaten bilinen şeyler. Çok fazla karıştırmaya gerek yok. Altta da yine böyle bir çekmece detayımız var. Dolu dolu bir mutfak oldu. Tabii bununla beraber inox kulplarımıza uysun diye alt bazamızı da beyaz değil de inox rengi metal baza çalıştık. Bu da ne yaptı? Mutfağı tamamlarken ufak detaylar çok büyük hamleymiş gibi gözüktü. Bunlar da bizim için tabii ki estetik olarak her zaman için görselliği ön plana attığımız için güzel çözümler oldu. Mihriban Hanım'la Cüneyt Hocama çok teşekkür ediyorum. Bu mutfakta beraber çalıştık. Her türlü videolarımız için YouTube kanalımızdan, makalelerimiz için beşiktaşmutfak.com'dan, fotoğraflarımız için de Instagram adresimizden bize ulaşabilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum.